Evet arkadaşlar, yeni bir videodan merhaba. Şimdi sizlere TD'lerdeki arkadaki ekipmanı yavaş indirme sorunundan söz edeceğim. Şöyle traktörümüze geçiyoruz. TD90. Şimdi ben pullu indireceğim. Ama milim milim indiriyor. Arkadan ayar vesaire her şey tamam. Ya yeni değişti her neyse. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Bastım. Milim milim iniyor. Bunu bir kez daha ittiğim zaman pulluğu yere vuruyor. Yani şu mandalı hafif bir ittirmeyle hızlı indirmeyi yapabilirsiniz. Yani onun sorunu sanayide aramanıza gerek yok. Başka bir yerde traktöre kabahat bulmanıza gerek yok. Mandallı olduğu için mandalı hafif bir ittirmeyle sorunu çözebilirsiniz. Bu arada güzel çit atıyoruz. Yaklaşık bir 40 santim var. Haberiniz olsun. Videosu kanalımda, izleyip abone olmayı unutmayın.